Bugün sizlerle beraber futbolcu kartı oluşturacağız. Daha doğrusu futbolcu kartı değil, kariyer oluşturacağız. Zaten bir önceki videomuzda da Ronaldo Junior'ın kartını oluşturmuştuk. 88 reytingli bir kart çıkmıştı. Hadi bakalım başlangıç reytingimiz kaç olacak? Devamında nereye gideceğiz? Nerede oynayacağız? Çok merak ediyorum. Onun için zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Evet. Bakalım başlangıç reytingimiz kaç olacak? 74 çok iyi. En yüksek reyting. Bakalım hangi takıma gideceğiz. Çok merak ediyorum. Güzel, Sporting. Devam. 5 yıllık bir sözleşme. Gol sayısı yüksek olmalı derken 12 geliyor. 12 bence Ronaldo Junior için çok kötü bir sayı. 4 asist aynı şekilde çok kötü. Bakalım kim şampiyon oluyor bu sene? Sporting şampiyon oluyor ilk gittiği seneden. Ulusal Kupaya bakacağız. 3 gol atıyor. Kaç asist yapıyor? 2 asist. Tamam. Kim şampiyon oluyor? Sporting. Hem ulusal kupayı kazanıyor hem de gittiği gibi şampiyon oluyor takımı. Avrupa Kupası'nda 9 gol. Güzel. Hayır arkadaşlar, Avrupa Kupası'nı 9. sırada bitiriyor. Yanlış oldu. 3 gol atıyor. Asist kaç? 1 asist. Asistimiz kötüymüş. İlerleyelim. Süper Kupayı inşallah kazanırız. Süper Kupayı kaybettik. Takımda kalacağız galiba. Evet. Sonuçta 4 yıllık sözleşmemiz var yani. Daha 4 yıl var önümüzde. 20 gol atıyor. Harika. Cidden harika. Devam edelim. Bir asist yapıyor ama 20 golümüz var. Harika. Porto şampiyon oluyor. Ulusal Kupa 2 gol. Asistimiz yüksek olursa cidden çok iyi olur. Asisti 3, tamam. Kötü değil en azından. Burada bir şampiyon olalım. Yine Porto şampiyon oluyor. Geçen sene hem Ulusal Kupayı hem normal şampiyonluğu biz almıştık. Bu sene de ikisini de Porto aldı. Çeviriyoruz. Şampiyonlar Kupası'nda puanı 20 takımının. Çok kötü bir puan bence. Devam edelim.
Son 16'ya kaldık. Devam edelim. Kaç gol atmıştır? 5 atmış. Bence daha yüksek atabilirmiş. 10 olabilirdi yani. Devam edelim. 2 asist yine kötü bence. Transfer gidiyor muyuz? Kalıyoruz. Kaç gol atıyoruz? 14 gol. Güzel. Kötü değil. 10 asist yine güzel. Çok kötü değil. Şampiyon olalım. Bu sefer de Benfica şampiyon oluyor. Hadi bakalım kaç gol atıyoruz? 0 gol atıyoruz Ulusal Kupada. Çok kötü. Asistimiz yüksek olursa çok iyi olur. 3 asist. Tekrar çeviriyoruz. Bu sefer kim kazanıyor? Bu sefer de bize alıyor. Avrupa Kupası'nı 11. sırada kapatıyoruz. Yok, 11 puanla kapatıyoruz. Hadi bakalım. İnşallah şampiyon oluruz. Son 16'ya kaldık. Gol bakalım. Golümüz 8. Asist 3. Güzel ama hala 75. İnşallah takımdan ayrılırız. Çünkü bu takım çok uğursuz geldi. Kiralık transfer. Nereye gidiyoruz? İnşallah Türkiye'ye geliriz. Türkiye'de. Aa, Fransa Lig 1. Tamam. Yani burada çıkmasını istediğim takımlar bir tek Nantes var. İnşallah o çıkar. Aa, çok kötü bir takım geldi. Kaç gol atacağız bu sezon? 17 gol atıyoruz. Asistimiz kaç oluyor? 10 asist. Güzel bence. Şampiyon kim oluyor? Tabii ki de Paris oluyor. 5. sırada kapatıyoruz bu sezonu. Ulusal Kupada 3 gol. Güzel. Asistimiz kaç? 4. Yine yüksek ihtimalle Paris olacak. Evet. İlerleyelim. Bu takımdan bizim gitmemiz gerekiyor. Çünkü bu takım cidden çok kötü. Türkiye'ye gelmemiz lazım arkadaşlar. İspanya. Real Madrid veya Barcelona çok iyi olur. Atletik Bilbao ne ya? O kadar takım var orada.
4 yıl. Tamam. 4 yıl iyi. Kaç gol atıyoruz? 20 gol üstü bekliyorum. Evet, 25 gol geldi. Asistimize 10 veya üstü olması lazım. Asist 4 ama golümüz çok fazla. Şampiyon Barcelona. Yani ben Real Madrid bekliyordum şampiyonu. Zaten bizim şampiyon olamayacağımız kesin olarak belliydi. Çeviriyorum. 0 gol. Çok kötü. Çok kötü bu oyuncu. 3 asist. Şampiyon olalım. Ama imkanı yok arkadaşlar. Baksanıza şuraya. Küçücük şey yani. %10'u falan. Acayip kötü. 7. 7 puan. Bari golümüz yüksek olsun arkadaşlar ya. 7 <laughs> gol. 1 asist, 81'lik oldu arkadaşlar. Bence gittikçe yükselecek bunun fiziği yükselecek bana kalırsa. Hadi bakalım transfer edelim. Takımda kaldık arkadaşlar. Çok kötüyüz. 20 gol üstü bekliyorum yine. 15 geldi. 10 gol. Ay 10 asist üstü. 18 asist geldi arkadaşlar. 18 asist. Yüksek ihtimalle asist kralı olmuştur bu sezon. Real Madrid aldı şampiyonluğu. Ben şaşırıyorum arkadaşlar, yani Barcelona nasıl Atletico Madrid'den daha aşağıda şu anda ve Sevilla nasıl bizden daha önde? Onu anlamıyorum. Devam edelim. Umut kesmek yok. Her zaman bir ileri kademeye bakmak lazım. 4. Devam. 4 gol çok iyi değil. Asist 2 yine çok iyi değil. Yani bizim bu zorda şampiyon olma ihtimalimiz yok. Puanımız kaçmış? 3 puan. 36.'yız. Şampiyonlar Kupası gol sayısı 2. Kötü. Asist sayısı 2. Çok kötü. 84'lük olduk. Fizik yükseldi. Dünya Kupası 2030 şampiyon. Milli takım sayısı gol. Milli takım gol sayısı gol ne ya? 1. Tamam. Asist vardır. 4. En yüksek şey. Transfer, transfer, transfer. Yani orada takımda kal gelecek diye cidden tam patladı.
Türkiye yok. Neden Türkiye yok? Premier Lig gelsin o zaman. İspanya. Hadi Barcelona. Hadi Real Madrid. Real Madrid. Real Madrid geldi. Çok iyi. Arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Part